Şu an telefonla çılgın gibi. Oğlum ne oluyor? Durun. Bunlar ne ya? Telefonuna deli gibi mesaj alan var mı şu an? Farklı farklı. Oğlum bunlar ne? Dur ulan, Instagram'ım duruyor mu benim? Bismillahirrahmanirrahim. Şu an farklı farklı sosyal medya araçlarından bir sürü mesaj geliyor bana. Verification kodlar. ICQ'sundan tut. Ne oluyor oğlum? Twitch verification kodu mu? Oğlum ben şu an var ya çok ciddi <laughs> hackleniyorum galiba. Deneme yapıyordur. Aynı anda 100 farklı platformdan nasıl yapıyor oğlum? Gösteremem oğlum. Kesin bir kod mod vardır orada. Pezevenk taktik yapmıştır. Onu göstersem belki hackleyecek. Bu normal değil.
Aka bana SS atsana diyor abi Aka.
Ha, aka mı konacak üstüne hesapların? Şu an verification kod diye falan geliyor bana. Twitch'le ilgili, ICQ'li, EV, Phone ID, Youla, Pin, Okru, Agent, Odea. Allah tıklam.
Acaba şifrem patladı da girmeye mi çalışıyorlar? Telefon onayını mı almaya çalışıyorlar?
Facebook'tan da geldi. Aynı anda yapıyorlar şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Şifreyi değiştir ne oğlum? Yayında nasıl yapayım? Instagram şifreni yenilemek için tıkla. Her platformdan geliyor şu an. Abi bulacağız onları yazdı biri. <laughs>
Abi şifreyle alakası yok.
Ha.
Kullanıcı adını bildiği sürece yapabiliyor onu. Çok önemli bir şey değil o.
Oğlum bu nasıl bir aynı anda bir sistem çalışmadır?
Ek olarak şey var.
30 tane platformdan geldi.
Ek olarak şey ki yani neyden geliyor? Yani isim mi geliyor? Numara mı geliyor? Sana gelen SMS'in başlığı ne?
Abi hep verification kodlar, linkler. Şuna tıkla, buna tıkla.
Bir tane SMS'in SS'ini atarsan bana bakayım.
Ya al kardeşim al. Al yolluyorum. Rusça musça geliyor hepsi.
SMS bomber falan diyorlar abi.
İşte onu düşünüyorum.
SMS bomber olabilir. Ya abi benim şu orta birden beri kullandığım telefonu patlattırtmayın ya. Amına koyacağım vallahi, uğraşmayın benimle ya. Dur bakayım. Senin bana şeyden bir mesaj atsana. WhatsApp'tan.
Diyorum.
Yükün işi olabilir abi.
Kesin Yuki yaptı. Mailim maillerime de geliyor şu an. Ağzına sıçıyorlar. Yanlış da bir şey tıkladım mı GG'yim. Baksana.
Bakıyorum.
Bak gördün mü? Saliselik bütün mesajlar. Saatlerine bak. Aynısını yaşadım, sıkıntı yok, sal boş ver. Basit denemeler bunlar.
Şey bu. Şu şekilde, şu mantıkla ilerliyor bu olay. Adam sana aynı anda mesaj attırıyor, tamam mı? Sana bu mesajların hepsini spamliyor ayrı ayrı şeylerden. Sen de girip hepsinin şifresini tek tek değiştiriyorsun. Adam da bunu koz olarak kullanıp şey diyebiliyor. Benim şu saatte şu dakikada hesabımın şifresi değiştirildi, ben yapmadım. Hesabı senden alıp ona veriyor. Zamanında Berkcan falan yaptılar bunu.
Yarrağımı yesin.
Anladın mı adamların taktiğini?
Abi anladım da yani hani ben artık dava açmaktan yoruldum da ne olacak bilmiyorum.
Ha.
Abi bildirimleri kapat, boş ver onu ya. Boş iş yani onlar.
Abi ne uğraştılar benimle ya şu son 2 aydır 3 aydır. Bitmediler oğlum herifler.
Çok temiz taktik bu arada abi. Instagram verified account'u başkasına verdi bu şekilde. Hani böyle ufak tefek açıkları var.
Anasını satayım.
Sen tıklama, hatta telefonu kapat yani, boş ver.
Şey, Tukan abi Discord özele baksana.
Ha. Egemen de yazmış şimdi. Ya biliyorum TC'lerine kadar var Greb. Hepsinin biliyorum. Ailesine kadar var. Onları yolladım avukata da. Dur. Şu telefonu ben kapatıyorum ya. Siri telefonu kapat.
Kapat abi, sen oyuna odaklan ya.
Onun mumunu <laughs> diyor.
İyi oyunlar abi.
Dur. Ay. Ya yok bunun izlenmeyle falan işi yok oğlum. Bugün 30 izlenirim, yarın 10 izlenirim. O derdim o değil ya. Yani salmadılar, anladın mı? Niye bilmiyorum yani. Hani kime ne zararım varmış bugüne kadar acaba? Ama iyi bir şey. Demek ki rahatsız ediyorum ki birilerini uğraştırıyorlar. Uğraştırtıyorlar bence yani. Bu kimse oturup da durduk yere bu kadar uğraşmaz. 500K'lık fake sayfamızı böyle yolla patlatıp alta arabesk rap yaptılar. <laughs> Harbi mi lan? Oo Fulya'cığım doğum günü kutlu olsun ya. Nice mutlu senelere. Fulya'nın Mia'nın doğum günü arkadaşlar bugün. Bir doğum gününü kutlayın. Ben bunu alamıyorum ve ne atacağımı bilmiyorum ya. Ne yapsam Mert, sen bir fikir ver bakayım.